Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un 27. bölümündeyiz. Klavyemdeki F7 tuşu az önce çıkık gibiydi. Tekrar yerine yerleştirdim. Niye çıktıysa artık ben de anlamadım. Ben hakikaten çok kötü düştüm orada. Çok saçma şekilde düştüm. Mesela oldu işte direkt oraya yapmaya deneyeceğim. Hala mümkün olmuyor bu. Oha, başladı bile ya. Dalma lütfen, dalma ya. Direkt ölü nokta. Zehir attı bir de bak ya. Git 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 git. Ha bu ne ya? Yalnız arkadaşlar aşağı attık. Hadi işte ya. Başkası almış. Şurası arkadaşlar mesela. Çok önde şimdi girdik arkadaşlar oyunumuza. Dur, başlamış mı? Evet. Video 3 dakikada kayıtta.
Demedik karşıya. Neyse çok önemli değil. Çok ısınamadım oyun açıkçası, o yüzden şey işte. Neyse. Ne ya, ilginç bir dilde. Neyce? Japonca muhtemelen ya. Bayağı güzel aldık. Umarım şu arkadaşlar olabilir. Şuraya devam edeceğiz tabii ki de. Parmış şeyi. Ben hocam bastım kendime. Canım dolsun hemen. Canım doldu bir de. Gördük adama. Adam ama kolay değil. Gerçekten kolay değil. Yani size şu boşluğu atalım.
Nasıl olabiliriz? Ha, taktiğini biliyorum. Ha, adamın da taktiği aynı. Bu da taktiği aynıymış. Bunu öğrendim. Adamın da taktiği aynıymış ya. Gelecek. Bakalım alabilecek miyiz? Hayır ya, düştük oraya. Bitti zaten şeyimiz artık. Anında bana Ender Pearl, Ender Pearl çıktı. Durmadan altı atıyor herife bak ya. Bir de şunu yapmasam var ya çok daha güzel olacak ama. Hop, geri kaçtım ben de. Hah, geri kaçıyorsun öyle. Ben anında kaçtım oradan. Hala kapışıyoruz o adamla. Bir de seni alayım. Al işte o şu an altısı var adamın. <laughs> Kaç oradan. Bekle. Uçuran altı ile alamazsın beni. Bu sayede oyunu kazandık. Zorla olsa oyunu kazandık. En azından biraz uğraştık ama en azından değdi yani, gerçekten değdi. Yani gerçekten değdiğini gördüm.
Bakalım kaç dakika olmuş şimdi, ona göre bir oyun daha girebiliriz. 9 dakika, biraz daha gireceğim oyunlara. Çünkü hızlı bir şekilde handbrake'e vereceğim. Premiere vereceğim işte, son kısmını koyacağım, ondan sonra direkt nokta olacağım. Ha ya. Aha suya düştüm. Kurtar ama. Ok atma, ok atma. Hemen oka sarılıyorlar ya. Ya abi her yerde adam var, bu ne ya? Ha aldım o adamı. Şu adamları da alalım. Atma işte, ok atma işte ya. Hemen ok, hemen ok, hemen ok. Nereden kaçarım.
Hemen ok atıyor ya. <laughs> Yeter artık ya. İşte yayınlandı. Manchester'a gidiyorum ben. Ya şunu yapmayın işte. Şunu yapmayın işte ya. Neyse artık çok önemli değil. Video kaç dakika olmuş ona göre. 12,5 dakika olmuş o zaman. Videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar. Evet, güzel bir pozisyon bulacağız kendimize. Ardından videomuzu bitireceğiz. Evet, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.